Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking Multiplayer'da en yeni sürümde ben kendi aracımın drift ayarını göstereceğim. Arkadaşlar bizim 20 tane kromumuz vardı. Onların hepsi gitti. Biz şeyden neydi, yeni sürüme geçtik arkadaşlar. 4.6.5'e geçtik. O 4.6.3 doğum. Evet arkadaşlar, hemen size kendi drift aracımı göstereyim. Arkadaşlar buradan garaja girek. Araba tamir etme yerine gerek. Ve buradan arkadaşlar bir sürü basabildiğiniz, yani basabildiğiniz beygiri basın. Ve buradan arkadaşlar Gearbox'a gelin. Gearbox'unuz arkadaşlar buradan bunu ekran görüntüsünü alın. Böyle olsun Gearbox'unuz. Sonra done deyin ve buradan Jog'a gidin. Jog da tam şurada olsun arkadaşlar. Evet. Tam arka kapının açılışında orada bir yerde olsun yani. Evet arkadaşlar, böyle olsun. Ondan sonra şimdi göstereyim size nasıl drift attığını arabanın. Arkadaşlar bu arada ID'm bu. İsterseniz ekleyebilirsiniz. 386 717 06. Hemen Ömer'inkine bir girelim. Ömer ismini yine değiştirmiş. Louis koymuş. Evet arkadaşlar, şeyimiz neydi? Oyun ekranımız açıldı. Arkadaşlar buradan Car Settings'e gelin ve bunu drift moda alın. Öyle de öyle yanlıyor yani. Öyle ortada yanlamak istiyorsanız. Ömer gel bakayım. Sen önden git Ömer. Arkadaşlar Ömer'le benim arabam aynı.
Ben yaptım daha doğrusu.
Evet arkadaşlar, benimkini ben yaptım. Onunkini o yaptı. Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl drift attığını aracın. Yani benim uyguladıklarımın hepsini uygularsanız böyle olur yani. Arkadaşlar kambere kroma hiç gerek yok yani. Kroma zaten gerek olmaz da. Kambere hiç gerek olmadan arkadaşlar oyuna yeni başlayanlar için böyle bir ayarı vereyim yani. Evet arkadaşlar, biz hemen şuradan garaja gidelim ve videomuzu sonlandıralım. Ömer garaja yürü.
Burada burada.
He?
Buradaki daha güzel gel.
Gel gel garaja gel. İşte garaj diyorum, otoparka gel. Oyuna yeni başlayanlar için arkadaşlar drift ayarımı falan verdim. Onları yapsın. Ortada falan şey etmek istiyorsa, drift yapmak istiyorsa orada yapabilirler. Ömer gel tam olduğum yere. Ben şöyle şuraya park edeyim arabayı. Aracı. Evet.
Beni göster, şurada bir yanlayayım.
Tamam geliyorum, dur. Yanına. Tamam gel bakayım sen de şöyle arka arka.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.